Son birkaç gündür şöyle BIST 100'e baktığımızda, şöyle takip ettiğimiz borsa hisselerine baktığımızda kırmızı rakamlar, hani bizim de hoşumuza gitmiyor. Ne yapıyoruz? Dönüp halka arz hisselerine bakıyoruz. Yapacak ne var? 9. tavana gelmiş bir Odin teknolojimiz var. Yine sigara parasıyla biriktirmeye başladığımız bir Alves var. Yine hani toplama bölgesine yaklaşmış bence. Belki ufak ufak alımlar yapılabilecek bir Patek var. Limak, Doğu Anadolu Çimento var. Yine şuralarda Oba Makarna bile. Hani diyeceksiniz ki ya çok düştü. Evet düştü ama yani buralara hak ediyor mu? Bence hak etmiyor arkadaşlar. Neyse gelelim konumuza. Şimdi bildiğiniz üzere yılbaşından sonra gelen halka arzlar, yılbaşı öncesi kalan halka arzlardan, özellikle şu GYO sektörü halka arzlarından, arz fiyatının altına sarkmış halka arzlardan kat kat daha iyiler arkadaşlar. Ve bunun da biz burada sizlerle detaylarını sürekli paylaşıyoruz. Bakın Alves %219 yapmış halka arz olduğu günden bugüne kadar. Patek %206, Odin %135, Artemis %78, Limak %73, Mogan %51, Mogan Meydan Savaşları halen bence tam performansını gösterememiş. Bor Şeker %32, Oba %17. Ha diyeceksiniz ki ya bunlar da uzun vade düşünür. Niye düşünülmesin arkadaşlar? Seçin, beğenin, ufak ufak alımlara başlayın. Bakın şurada halka arz analiz profili. Bu halka arzların hiçbirini satmasaydınız ne kadar maliyetiniz vardı? 3430 TL. Sadece 8 halka arzda. Bugünkü değeri ne oluyormuş? Karı 2700 TL kar bırakıyormuş. Sadece bu halka arzlar. İlk aldığınız hisseleri satmamış olsaydınız. Eğer bu halka arz hisselerini ilk tavandan elinizden çıkartmış olsaydınız, yani bizim yaptığımız gibi tam tavan denemez ama hani biz sıfır maliyetli hisse biriktirirken halka arzları beğendiğimiz yerlerden şöyle 7. 8. tavanlardan sattığımız için ilk tavan bozduğu gün toplam karı 3900 TL'ye ulaşmış. Yani ana parasını geçmiş arkadaşlar. Bugüne kadar ulaştığı zirve toplam karı 5400 lira olmuş. 5400 lira eğer satmamış olsaydınız 8'inde toplamda bu karı görmüş olacaktınız zirve değerinde. Yani halka arzları uzun vade hepsini tek tek tutun, satmayın demiyorum. Ama beğendiklerinizde şöyle sıfır maliyet yapabilirsiniz. Kendinize beğendiğiniz hisseler portföyü yapabilirsiniz. Sadece halka arzların bulunduğu. Yani bunlara belki ana paranızı çekip sadece karınızı bırakabilirsiniz. Sıfır maliyet olur.
Belki de örnek veriyorum, sadece farazi konuşuyorum. Bakın yatırım tavsiyesi değil. Örnek veriyorum, Limak Doğan Çimento'yu beğenmişsinizdir. Dersiniz ki ya ben buna işte her ay maaşımdan 300 lira koyacağım, 500 lira koyacağım. Ne olacak ki demeyin arkadaşlar. Yani ufak ufak birikimler, bir bakmışsınız 2 sene sonra, 3 sene sonra yatırdığınız ana parayı 3'e 5'e katlar. Yeterince uzun vadeniz varsa, ve güzel bir sepet yapmışsanız, portföyünüz çeşitlenmişse sektör olarak, yani ben sanmıyorum ki zarar edersiniz. Ha gün gelir, zaman gelir, enflasyonun altında kalırsınız. Gün gelir altından daha az kazanırsınız. Gün gelir belki yani bu kadar biriktirdiğime değmedi dersiniz. Ama öyle bir gün gelir ki, öyle bir gün gelir ki, öyle yıllar sonra bir gün gelir ki ya ben niye buna daha önce başlamamışım dersiniz. Ben o hissenin arkasından bakmışım. Keşke daha fazla alabilseymişim dersiniz. Keşke o karla, kim diyordu onu? Karavanda Borsa Necmettin Hoca diyordu değil mi? İşte Ford'u sattım diyordu. Tekrar alamadım. Ha düşsün şuradan alayım, ha düşsün buradan alayım diye diye arkasından baktık diyordu. Yani o sattığımız karları kendimize biz kar olarak görüyoruz, sattığımız miktarları, ama yıllar sonra baktığımızda satmamış olsaydık, hani yukarıdan satıp aşağıdan alırım diyoruz ya kendi kendimize. Herkes yapsaydı onu o zaman madem. Demek ki kimse yapamıyor. Velhasıl kelam, halka arz hisselerimizde özellikle yılbaşı sonrası performanslar güzel devam etmeye devam ediyor. Özellikle Enterra Perşembe günü işleme başlayacak. Odin Teknoloji'de halen tavan serisi devam ediyor. Bakalım nasıl olacak. Biz buradayız. Görüşürüz.